Sevgilinin izinde onu anmak ve anlamak için rahmet ikliminde İlahi Aşk programına davetlisiniz. En güzel ilahileriyle Hasan Dursun konseri.
Selam sana ya Muhammed, şefaat bekliyorum ben.
Mustafa Yılmaz ve Zekai Vahapoğlu ile Sevgi Geceleri Tiyatro ekibi.
Buram buram, buram buram, kokun gelir Ravza-i Mutahharadan.
Ya Resulallah, senin ümmetinden hem Müslümanım deyip de hoyratça günah işleyenler için orası ya Resulallah der.
Naat ve sunumlarıyla Harun Çelikel.
Hazreti Bilal söylediği tek kelime Ehad, Ehad, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyordu.
28 Mart Cumartesi günü saat 18'de Kadir Has Kongre ve Spor Merkezi'ne tüm halkımız davetlidir.